Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi kısaca videomuzdan ben hemen bahsedeyim. Bugün uzun zamandır beklediğimiz bir sürprizimiz var. O gelecek. Yani babam konuşmalarını yapıyor. Birazdan gelir, ben size onu da çekeceğim zaten. Sonra gün içinde yakın komşu köyümüzde bir düğün var. Oraya gideceğiz. İşte akşama doğru da yoncaları almaya gideriz. Çünkü nemli hava lazım. Onun yaprakları dökülüyor sıcak havada. Balya makinesi de saman ayarında, yani saman yaparken hani otlar küçük küçük kesiliyor ya. Yoncada ve otta böyle yapılmıyor. Daha küçük kesilmesin diye o ayarda kaldığı için biz elle toplayacağız onları. Böyle şu anlık. Videoyu izlemeye devam edin. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. İnekler sağlıyor arkadaşlar. Ebrar sağıyor. Şimdi bir tane dedemin bastırdığı yavrulardan teli yıkıp geçmiş. Yıkıp geçmiş. Teli delip geçmiş. Şimdi onu dedem kovacakmış. Biz de burada bekleyelim. Gelince haber vereceğiz onu.
Ama buraya kadar geldi ama.
Nerede, hala çıkmadı?
Şuraya buranların arasına mı girdi ki?
Bir ciyaklama sesi duydum ama yok.
Buraya nasıl gitti bir yere?
Kendisi çıkmaz mı?
Abi köpek değil ya. Buyur.
Yavru çıkmış arkada.
Yok mu?
Yok. Buraya gelmiş, şimdi yok. Şimdi inekleri salıyoruz arkadaşlar, harmana götüreceğiz. Sen sal, ben dışarıda bekleyeyim. Boncuk da suyunu içiyor. Bu arada arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Birazdan göreceksiniz. İnekler çıkamadı yalnız. Kömür çık oradan, ezileceksin. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel.
Bak oradan atlayayım.
<laughs> Yavrucaklar da yem bekliyor. Bunlara da vereceğiz şimdi. Haydi.
Bunun kapı açık mı?
Açık. Haydi.
Ha. Tamam mı?
Yok, Mela çıkmadı. Tamam. Haydi. Şimdi inekleri götürelim harmana. Ben götürürüm dedi.
Ah.
Ben götürürüm.
Hadi götür, ben de geleceğim. Yemek geliyorum.
Haydi. Dedem otlarını vermiş. Değil mi?
Bilmiyorum ki. Vermiştir. Artık veriyorsa vermiştir. İnşallah. Delirecek ya. Yetişemem, yiyemem diye aklı gidiyor ya. Bayağı erken.
Biri koşunca hepsi koşuyor bir şey oldu diye.
He?
Biri koşunca hepsi koşuyor diyor.
Aynen.
Vermiş.
Vermiş mi şey? Nereden gireceğiz bilmiyorum. Harmana girip de mi indiririz? Bir arayalım. Nerelerdeymiş? Buzlalara da bu ottan götürmeli aslında ya. Ha?
Götürüyoruz. Ama bızağlar saman yiyorlar.
Bir avuç Tamam, ot verelim işte. Bak o burası bitmiş anasını satayım. Vallahi Gizem bunlar adamı yiyecek lan.
Her gün. 4 tane balya yiyorlar her gün.
Vallahi burası yığılıydı, koyacak yer yoktu.
Dedem saman veriyor sabahları galiba bir de.
Vallahi bu yapacak bir şey yok. Bu samanda yiyecekler artık. Ama yemezsek daha iyi olur tabii samanla da. Balya dayanmayacak.
Evet arkadaşlar, sürpriz geliyor. Geldi.
Oradan dön. Şuraya geri geri yanaş. Babamın olduğu yere. Atarız fotoğrafı, tamam mı?
Pamuk misafiri karşılamaya gidiyor.
Şöyle harmana git düz geri geri şunu babama ver. Gel. Şener abi bunları bilirdir de işte.
Yok hiç gelmedim bu köye vallahi ya.
Asfalttan geçti adamı bir merak eder bir bakar be.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş geldin, sefa geldin.
Sefa geldin. Azıcık daha gelecekmişim ya.
Az daha geliriz. Ben sen bak gör diye dedim. Çok da bir şey istemiyorum. Yarım saatte olur yani.
Ya olur.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, sürpriz geldi. Kapıyı örtsek mi?
Yıları doluyor boynuna. Akşam belki götürürken zor olur.
Arabadan atlıyor.
Ha.
Biraz korkuyor.
Evet.
Geçmiş olsun.
Bağlayacağız mı kalacak? Yok salalım.
Yok yok, salacağız. Sen boynuna dola yıları. Sökme yıları. Akşam eve götürürken zor olur. Hadi.
Güzel.
Ha ayrılayım. Hadi bakayım. Kızım benim.
Al.
Hoş geldin. Sefa geldin kız. Hadi yürü. Gel. Yabancı mı buralar ya?
Şimdi tanısın bir buraları.
Yok yok.
Eyvah, toplaştılar. <laughs>
Elleme elleme elleme. Kendileri şey yapsınlar, elleme. O pek şey vermez o.
Evet arkadaşlar, sürprizimiz buydu. Bu güzel kız geldi bize. Hayırlı olsun. Alışacak gibi duruyor. Ha?
Ayarlayacağım. Var var.
Alıştı.
Olsun, hayırlı olsun.
Alışır ya, bizim çocuklar iyidir. <laughs>
Hadi kızlar.
Şimdi biz de eve gidiyoruz. Kahvaltı yapacağız. Sonra hayat devam ediyor. Arkadaşlar şimdi sütçüyü bekleyeceğiz. O yüzden tekrar ahırın yanına geldik. Hem bızağdan otunu falan vermemiştik. Onları vereceğiz. İnek güzel. Alıştılar bence yani. Alışırlar diye düşünüyorum. Hayırlı olsun bize. Böyle. Geldik ahıra. Aşırı bir sinek, sivri, kara sinek, her türlü sinek artışı var.
Yoruldum. Evde şeyin içine koyunca gölge dursun.
Sütü vereceğiz. Sütçü yok. Gölgeye geçtik, bekliyoruz.
İneklerimizi şimdi suya götürüyoruz arkadaşlar. Yeni gelen güzel kızımızla beraber.
Hadi.
Danadan korkuyor galiba annesine. Dana kuruluyor baksana. Gizem, Ebrar arkadan şey yapsana annesine. Dana kuruluyor ona. Dana önünü kapattı anneciğim. Bak şu danayı şey yapsanıza sopayla dürtün.
Sopa yok ki dedem aldı.
Hı. Ay yavaş kızım.
Hani onu tutmak lazım mı artık?
Aferin benim kızıma.
Yo, öbürkülere beraber gider o da.
Haydi. Yavaş gidelim ya. Yeni geldi ama kaptı buraları, sevdi. Onun geldiği yer bayağı küçüktü. Buralar geniş geldi ona. Belen belen geziyor. <laughs>
Bak susamışlar gördün mü? Eşek sesi ya.
Dur biraz izin verin, bir yaklaşır o.
Zeynep kıpırdamayın. Tamam. Köpeklerden korkma sabah. Gitme.
Buraya gel. Kömür de mi su içecek?
<laughs> Bilmiyorum artık. O kurbağa da yakalayabilir gibi geliyor bana yerse.
İçecekse içer.
Oralarda kurbağa çok oluyor. Sen niye geldin oraya? O hep geliyor zaten.
Arkadaşlar şu an biz düğüne gidiyoruz motorla. <laughs> Komşu köyümüzde düğün var. Çengelli köyün adı. Oraya yemek veriyorlar şimdi. Oraya gideceğiz. Gittiğimizde size de çekmeye çalışacağız. İnşallah çekeriz. Şu an gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Çengelli köyüne geldik.
Hadi anne.
Babam da motoru çekti buraya. Davullarla karşılanıyoruz. <laughs>
Araba geliyor anne, yola çıkma.
Yok, kenardayım anne.
Ne dediğini anlamadım ki.
Siz işiniz bitince gelirsiniz motoruna, geldik biz dersiniz. Tamam mı?
Tamam bu.
Ben alamıyorum zaten. Siz alıyorsunuz. Siz eğilmeyin yani yukarı. Eğilmeyin. Kapat ya. Gelin su daha geç.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Pilav, çorba, tatlı ve et var. Afiyet olsun.
Ama o şimdi o kadının ismi neydi ya?
Sonra devam ederiz.
Arkadaşlar yedik yemeğimizi. Şimdi gideceğiz. Dedemi bekleyeceğiz. Çalmaya devam.
Hadi. Motorun yanına gidelim. Motorun yanına gidince ararsınız dedi. Sana dedik dede.
Arkadaşlar motoru buraya çekmiştik. Buraya araba park etmişler. Şu an burada tıkılı kaldık. <laughs>
Evet. 34 NE.
Ya. Ne yapmayı planlıyorsun?
Ondan olmasa oradan geçecek yer varmış ama yok.
Ben şimdi gideyim bari bir bardak çay içelim.
Gölgede durun öyle ya.
Dedemin arkadaşlar çabası.
Az daha git, az daha.
Az daha git. Nasıl geçeceksin?
Çıkar oradan çıkar. Anahtarı üstünde miydi?
Üstündeymiş.
İyi.
Adam bence bilerek bıraktı.
Çıkamazsın oradan. Az daha gitseydin ya baba. Kapansın yol ya, git hadi.
<laughs> Dedem ilk defa araba kullanırken geldi.
Ha.
Tamam ya, çıkar oradan. İleriden dön çıkar.
Arabanın
Mantar çevirmedi herhalde. Git bak bakayım. Ben bilmiyorum da. Çıkamayacak. Çıkar gibi geldi de.
Ben çıkamayacağım söyledim.
Çıkamayacak.
Taş var yerde diye.
Arabaya çarpma da. Eyvah. Gelme gelme gelme. Tekerlek kayacak. Ha tamam gel. Gel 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 gel. Tamam. Bu sefer ben dikilebilirim istiyorsan.
Sen ayakta zor gidiyorsun zaten. Otururken de hani gitmek yerine. Tarafı var mı bakın anneciğim oradan. Bu da yemek yemek
Bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Gelini almaya gidiyorlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Akşam ahırı zamanı geldi. Geldik ahıra şimdi. Buradan da işlerimiz bittikten sonra da yoncaları toplamaya gideceğiz. Son biçimde fazla çıkmamış. Direkt elle direnle toplayıp salma getireceğiz. Dedem de şimdi işte buzağlara yem falan veriyor. Koyunları birleştirdik bu arada. Anneleri sütten kesildi diye. Artık hepsi bir yerde. Onlar da şimdi ot yem falan bekliyor. Ondan böyle heyecanlandılar. Zamanı geldi çünkü. Dedem de orada. Geç sen. İneği kovacağım. Sıkıştırdın ama hortumu. Çek çek çek. Çek hızlı çek. Sıkıştı dur, kırıldı. Tamam. Açıyorum.
Bu sırada da inekler sağlıyor. Kömür! Yapıyorsun ya. Oo. Bu da süt bekliyor burada. Ne yapsın? Her akşam bizimle, her sabah bizimle. Dedim şimdi suyu kapat derler bana. Duyamayız. Tam zamanında. Açayım mı? Getir.
Ben orada evde yıkadım.
Şimdi makine kapandı ya arkadaşlar. Dönmeye başladılar köpek balığı gibi. <laughs> Sütün etrafı. O kaldıramadım.
Şimdi emecek görünmüyor da.
Gel kömür gel. Gel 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 gel. Hı, biri de burada bekliyor. Hanımefendi. Hemen veriyorum mamalarınızı. Bir saniye. Şuradan tabağı çekelim. Hı. Kömür dur. Gel. Gel. Dur bir. Değeceksin şimdi kovaya. Gel. Geç Pamuk geç.
O biz varken geçmeyecek. Geçeceğini sanmıyorum.
Hadi. Gitti eve. Kartal. Sütçüyü beklemeye gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan gelir, akşam ezanı okundu çünkü. Işıkları kapatayım. Tamam hadi. Gideceğiz değil mi dede yonca toplamaya?
Hemen gideceğiz. Eve telefon edeyim aya. Ne diyecek bakayım. <laughs> Dese de edeceğiz. Başka türlü olmuyor kızım. Sıcak çay yumuşadı.
Gidelim zaten daha iyi. Akşam daha iyi.
Ama su getirmesi lazım.
Serine tayız. Sabah da yatarsınız.
Su da altına.
Bakayım ne diyecek? Hastayım. Gezen hasta değil. Selamünaleyküm.
Su getirsinler.
Kimle görüşüyoruz?
Sen kimsin be? Kimin kızısın? Ablanın kızı mı? Şimdi sütü verdik mi, sütçü geldi mi? Evde Allah'ın kulu kalmayacak. Herkes yonca toplama, ara büyük etmeye gidiyoruz. Eve girmeden. Babana da söyle giyinsin, motora aydasın. Annene de söyle, Zeynep'e de söyle, Merve'ye de söyle. Tamam.
Su getirsinler.
Bir de su hazırla. Evcek gidiyoruz oraya. Evde Allah'ın kulu kalmayacak. Hadi bakayım. Görüşürüz. Babana da kaldı.
Not. <laughs>
Biraz zor.
İçen geliyor. Sütçüden akşam bu saatlerde, yani bu sıralarda gelmişti, şimdi yok.
Yarın sabah görüşürüz. Geleceksin. Zıkkım bir şey verirsem Arap olurum. Ha? Doğru söylemiyor.
Ne oldu ya, dedem tanıyamadı.
Manyak ya.
<laughs> Evet, motoru getirdik şimdi. Gelmelerini bekliyoruz. Pamuk! Pamuk gel. Gel.
Arkadaşlar işimiz bitti. Sütü sütçüye verdik. Şimdi Zeynep'i bekliyoruz. İnşallah gelirse gideceğiz.
Zordu biraz. Kumaş mı giyiniyor mu? Ne yapıyor?
<laughs> Of, çıkmadı ara.
Zeynep! Gidelim bence. İndiğin an ben binerim. Yürüyerek gelirsin sonra.
Dede senin inmeni bekliyormuş. Dışarı bak.
Bardak getiriyor musun?
Gidiyoruz arkadaşlar. Burası 3 dönümlük bir tarla. Böyle biz bunlara böyle alıp direnle römorka atacağız. Bu videoda bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.